Psst, Ece. Ece. Ne oluyor be? Seninle konuşmaya geldim. Senin ben oğlum. Sen. Sen ben misin? Hani hep söylersin ya gelecekten gelsin, gelecekteki halimde benimle konuşsun, bana söylesin falan, ders versin diye. Al işte geldim. Cidden mi? Şimdi annem iki dakika sonra bizi aşağı çağıracak. Ya bu kahve falı ne ya? Uf, ne biliyorsun? Ne bu telve oldun iyice ya. Seni mi çağıracak? Ben bu I Q seviyesiyle buraya nasıl geldim gerçekten çok merak ediyorum. Yani yaşaman mucize ya. Mız yani. Ha şu an her şey aşırı normal. Kendimle konuşmam aşırı normal bir durum. Ama sen şu an benim I Q'mu sorguluyorsun. Annem hani der ya bir yerinde mi kavga ediyorsun diye. Şu an tam o noktadayım. Bak şimdi kelebek etkisi mi dinozor etkisi mi bilmiyorum ama şu an sana her şeyi söyleyemem. Sadece bilmen gerekenleri söyleyeceğim. Ve çok soru sorma. Lütfen sorma. Ne oldu ki? Yok böyle olmayacak. Hangi gündeyiz şu an, gündem ne? bir Şubat. Ya telefonum. Telefonum ne olacak ki? Ne oldu şimdi, ne şey sıkıntın var söyle. Yardımcı olacağım. Ya yeni işe başvurdum. Ona kabul edildim. Ona başlayacağım ama her gün çalışmam gerekiyor. Okulum da var. Yani beraber nasıl yürüteceğim bilmiyorum. Gerçi bunu sen zaten biliyorsun ama şu an düzene girmem lazım ve hiçbir fikrim yok ne olacağıyla alakalı. Düzen kısmında hiçbir sıkıntı yok. Her şey düzenli şu an. İşte mi sıkıntı olacak? Yok, işe başlıyorsun. İş yani iş, evet. Okul ne olacak peki? Yani onda mı bir sıkıntı var? Ne olabilir ki gerçi? Yani okula da devam ediyorsun. Ya okul dediğin zaman, mekan yani Zoom, Skype yani olur. Yani sıkıntı yok. Ya şimdi üç hafta sonra Nikos Fantia gelecek. Hani bizde falan kalacaklar da şu an ben bir şey planlayamadım. Aynı hafta sınav haftam var. İşe gitmem lazım. Ya şu an her şey bir yerde ve ne yapacağımı bilmiyorum. Bu benim canım çok sıktı ve kafayı yemek üzereyim şu an. Gerçekten yani. Yani bunlarla kafayı yemene gerek var mı? Yani ne zaman ne olacağını bilemezsin. Dünyada çok şey değişiyor. Avustralya yangınları, deprem falan yani. Hayatta çok pamuk ipliğine bağlı. O kadar takma yani. Yani her şeye yetişiyor muyum? Her şeye yetişmene gerek yok. Her şey sana yetişiyor. Yani herkes her şeye yetişir gibi. Yani yetişiriz. Yani hayat koşu değil mi zaten? Bir de şey var ya, Sırbistan'a gideceğim ya, bilet aldım. Ve şu an onu da hani yetiştirmem gerekiyor ve nasıl gideceğim onu da bilmiyorum. <laughs> Tabii. Neden olmasın? Değil mi? Ha bir de Kanada falan var. İki hafta ona gidecek zaten. Hani ona gitmek istiyorum ama bu şu an imkansız görünüyor. Ha bir de Sharon'ın mezuniyeti var. Meksika'ya gitmeyi düşünüyordum. Bir ay falan sürecek hani bu kadar şey ve hani tam böyle gidebileceğim, ayarlayacağım derken şu an vaktim yok. Yani imkansız görünüyor.
Yani hayat sürprizlerle dolu değil mi? Ne oldu be? Yani bir de şöyle düşün, hani evde otursan, Netflix seyretsen, filmler, diziler falan, hani hayat böyle daha güzel ve daha böyle yaşanılası olmaz mıydı ya? Ama bak televizyonda Survivor var. Yani izlenilir. Belki katılırsın. Yani hayat böyle de geçebilir değil mi? O kadar böyle yoğun tempoya girmeye ne gerek var? Survivor mı? Netflix mi? Benim evde oturmaya vaktim yok ki. Sabah çıkıyorum, akşam geç geliyorum, uyuyorum zaten. Oturursun evde canım. Hani hep böyle gelip geçecek değil ya. Hani hayat ciddiye alınmamalı. Yani sağlığını bozabilirsin değil mi? Bu kadar yoğun tempoyla ne gerek var böyle şeylere? Evde spor yapabilirsin. E, spora gidiyorum ya zaten akademide. Hani en son başladım, şu an hala devam etmeye çalışıyorum. Beraber gidiyoruz işte Alara'yla. Ya ev varken neden spora başka bir yere gidesin ki yani? Açarsın videonu, yürüme bandı, müziğini. O yani ne gerek var, her şeyi evde yapabilirsin, evde kalabilirsin. Yani ev cennet alanı yani, değil mi? Bir de şey hani tuvalet kağıdı falan alsan, yani plastik eldiven, N doksan beş, N doksan yedi, N yüz, ne o yes yani. Bir de kolonya, hani hijyenik olsak falan, ne bileyim hani un, yani gerekli şeyler, yani hayatta ne olur belli olmaz. Bence şimdiden böyle bir harekete geçmekte fayda var. E onlara niye ihtiyacım olacak ki? Savaş falan çıktı da haberim mi yok şu an? Ne demeye çalışıyorsun anlamıyorum ben. Yani her gün insanlar ölüyor. İlla bir şeyin olmasına gerek yok. Meteor düşebilir, çekirgeler istila edebilir, deprem olabilir. Yani bunlar şu anda da olasılık var. Kuş gribi vardı, domuz gribi vardı, keneler falan vardı. Yani mesela ben buradan takılıp düşüp ölebilirim. Mesela hani hayatı bu kadar, yani kim ve ne olacak, ne zaman ne olacak belli olmuyor. Yani çık, gez, eğlen, ne bileyim arkadaşlarına buluş. Çık, evet, evet, evet yani parti falan, ooo parti art falan. Yani söyleyecek misin artık? Söyle. Ben daha fazla bir şey söylemem. Yapman gereken tek şey beni dinlemek. Tamam, ben gidiyorum şimdi. Tamam, geliyorum.